Gecenin karanlığında bir anda uyandı Sultan Abdülhamid Han. Abdülhamid Han hiç beklemediğin o adam dedi. Birazdan. Gecenin karanlığında bir anda uyandı Sultan Abdülhamid Han. Hemen faytona binip sür dedi arabacısına. Ne olduğundan habersiz sürdü faytoncu. Sağa dön, sola dön ihtarıyla ilerliyordu ve bir anda dur dedi. İndi faytondan ve mahalle arasındaki o evin kapısını tüm öfkesiyle çaldı. Kapıya 20 yaşlarında bir genç çıktı. Üzeri yarı çıplaktı, biraz da sarhoş. Kimsin lan sen dedi. Abdülhamid Han, hiç beklemediğin o adam dedi. Ve aldı kılıcını, o gencin boynunu gövdesinden ayırdı. Sonra da elhamdülillah dedi ve saraya gitti. Faytoncu şaşkınlıkla geçirdi o geceyi. Merakını dindirmeye çalıştı ama başaramadı. Ve günün ilk ışıklarıyla çaldı evin kapısını. Bir kadın çıktı 40 yaşlarında. Hemen konuya girdi faytoncu. Dün gece bu evde bir cinayet işlendi. Öldürülen o genç kimdi? Dedi. Kadın biraz utanarak o benim oğlumdu. O gece sarhoş bir halde eve geldi ve bana tecavüz edecekti. Fakat bir anda kapı çaldı ve bir adam gelip oğlumu öldürdü. Bu utançtan korudu beni. Peki o adam kimdi? Faytoncu, o adam Evliya Sultan Abdülhamid Han'dı.
Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.